Herkese merhaba. Bu videoda bebek ve çocuk odalarına aksesuar olarak kullanabileceğiniz dönence yaptım. Yapım aşamaları videonun devamında. Hadi gelin birlikte yapalım. Bu ürünü yaparken tamamen evdeki malzemeleri kullandım. Ekstra hiç malzeme almadım. O yüzden kullandığım malzemelerin güncel fiyatlarıyla alakalı bir bilgi veremiyorum. Sizler yaparken de elinizdeki malzemelere göre yapabilirsiniz. Ya da profesyonel olarak belirli bir konsept üzerinden yapacaksanız malzemeleri ona göre temin edebilirsiniz. Yapım aşamalarında ilk önce gökkuşağını yaptım. Gökkuşağının ipini dolarken ben bu şekilde rahat yapabildim. Ama sizler kendi elinize nasıl rahat gelecekse öyle yapabilirsiniz. üç renk kullanarak gökkuşağını oluşturdum. Sizler isterseniz dört ya da beş renkle de yapabilirsiniz bunu. Renkli ipleri doladığım krem rengi ip taranabilir makrome ipi. Renkli ipler ise bebek koton ipleri. Biraz önce söylediğim gibi sizler evinizde olan ipleri değerlendirerek yapabilirsiniz. Bir de süslemek için yıldız yapmak istedim. Müsvedde bir kartondan beş santim çapında yıldız kestim. Yıldızın biraz volümlü durmasını istediğim için önceden elimde kalan e, kuzu ipini dolayarak yaptım. Sizler düz iple de yapabilirsiniz ya da keçeden de dikebilirsiniz. Keçeli olan projeler de bence gayet güzel duruyordu. Kuzu ipini yıldıza doladığınız zaman birazcık e, kenar boşlukları belirgin olmuyor. Ben burada onu önlemek için sıcak silikon tabancasının ucundaki o sıcaklığı kullanarak biraz şekillendirmeye çalıştım. Hem de ipleri sabitleyerek daha sağlam olmasını sağladım. Kasnağı yine kuzu ipini dolayarak oluşturdum. Taranabilir makrome ipiniz varsa onunla yapabilirsiniz. Elinizde biye varsa onunla yapabilirsiniz. Yani çok farklı yöntemler kullanabilirsiniz. İlla ki kasnak da kullanmak zorunda değilsiniz. Yani yuvarlak şeklini verebileceğiniz herhangi bir ürün de kullanabilirsiniz. Zaten üstüne bir şeyler doladığınız için içeride kalıyor, görünmüyor. Pomponları da pompon yapma aparatıyla yaptım ben. En küçük boyunu kullandım. üç buçuk santim büyüklüğünde oldular. Yaptığım süsleri renkli bir ipe takmak istemediğim için sıfır nokta sekiz milim kalınlığında misine kullandım.
Süslerimin arası boş kaldığı için ve ucunu süslemek amaçlı elimde daha önceden olan nazar boncuğu detaylı sedef boncuklar kullandım. Misinaların uzunluğu kırk beş santimdi. Süslerimin misina üzerinden kaymasını engellemek için yine sıcak silikon kullanarak sabitledim. Sizler de evinizdeki malzemeleri değerlendirmek için böyle bir proje yapabilirsiniz. Kendi bebeklerinizin odasına, yeğenlerinize veya birilerine hediye götürmek için de yapılabilir. Hem çok düşük maliyetli hem de çok eğlenceli bir projeydi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.